Selam. Dublin'deki odamdan herkeslere selamlar. Evet canlar, bugün Covid olduğumu öğreniyorum. Şimdi belirtilerim normal gripten bir tık farklı olduğu için ben bir Covid test yaptırmaya karar verdim. Burada marketlerde Lidl gördüğünüz gibi oraya giriyorum önce. Satıyorlarmış. Gerçi Lidl'da bulamadım. Yok bizde artık dedi. Ben de eczane buldum hafta sonu. Tanesine 4,5 verdim. 4,5 euroya aldım tanesini. Şimdi belirtilerden bahsedeyim. Farklı dedim ya. Benim önce bademcikten başlar her zaman gripim. Virüsü orada toplardı, ağrımaya başlardı ama bu sefer direkt ciğerden başladı canlar. Ve ondan sonra da beynim zonklamaya başladı. Başımın ağrısı genelde yatıp kalktığımda, uyuduğumda geçer ama hiç geçmeyen bir ağrıydı. Bu bir gün boyunca başım zonklamaya devam etti. Ondan sonra bademciğim biraz ağrıdı. Ondan sonra da geçti. Çünkü en başından beri ben bir ilaç kullandım. Türkiye'den getirdiğim bir tane antibiyotiğim vardı. Allah'tan hızlı atlattım. Burada haberim yok henüz. Evde kendi yaptığım test pozitif çıkınca test merkezine geldim. Çekmek normalde yasak. Test merkezindeki de pozitif dedi ve evden çıkmamamı söylediler mesajda. Aradılar falan beni ondan sonra. Şimdi bugün 6. gün falan canlar, ben iyi hissettiğim için kendimi tekrar bakıyorum burada hala pozitif miyim diye size de gösteriyorum bakın. Rapid test diyorlar bunlara. Hızlı bir test evde yapabileceğimiz. Nasıl yapıldığını izleyiniz. Burnumun bayağı derinine kadar sokuyorum, oradan örnek almaya çalışıyorum. Buradaki sıvı kendiliğinden var. Kutunun içinden çıkıyor. Burnumdaki örneği oraya karıştırıyorum. Biraz da bastırıyorum ki iyice karışsın. İyice suya karışsın. Burnumdan aldığım örnek. Tamam, bundan sonra kapattım. 5 damla. 1, 2, 3, 4, 5. Hadi bakalım.
İlk yaptığım testte T'deki çizgi daha hızlı çıkmıştı. Şimdi hayal meyal. Pozitif galiba. Pozitif. Bu da 2 gün sonrası canlar, tekrar test yapıyorum. 8 gündür aynı odadayım. Bu test farklı. Burada boğazımdan örnek alıyoruz. Biraz öksürüp kutunun içinden çıkan sıvıya tükürüğümü karıştırıyorum. Karıştıralım. T'de kesinlikle çizginin olmaması gerekiyor. Azıcık bile olsa pozitif olduğum anlamına geliyor. Eğer C'de hiçbir şey çıkmazsa test yanlış demek oluyor.